Takımımız güzel bir ivme, ivme yakaladı Fatih Tekke ile beraber. E, maç maç bakıyoruz zaten. Önümüzdeki bütün maçları kazanmak istiyoruz. Umarım güzel biter bizim için. Geleceğe dair şampiyonluk hedefimiz var. Şu anda da güzel ilerliyoruz. Bu sezon olmazsa bir dahaki sezon Fatih Tekke ile beraber şampiyon olmak istiyoruz.
Yani takım iyi ama oyuncularımız birazcık kötü. Hep kanat alıp duruyoruz. Orta sahaya ihtiyacımız var. Yani hayırlısı diyoruz. Ama takım iyi ilerliyor. İnşallah hep böyle ilerler. Hedefimiz şampiyonluk.
İzlediğim kadarıyla beni memnun etmedi. Şöyle memnun etmedi. Daha yerleşmemiş. Yeni alan alınan o oyuncularla ilgili olarak onların daha iyi bir şeye getirmesi. Fatih Tekke'yi zaten çok eskiden tanırız. Bizim futbolcumuzdur. İnşallah o daha iyi bir şey getirecekti. Ondan önceki Şenol Güneş benim sınıf arkadaşımdır. Ona <laughs> başarılar diliyorum. E, isim vermeye gerek var mı? Yok, değil mi? Yani bundan sonraki başarılarını her zaman dileriz, kutlarız. Zaten yanındayız her zaman Trabzonspor ve her yer Trabzon diyoruz. O bizim için çok önemli bir paroladır, önemli bir şeydir.
Bu sezona dair güzel görüyoruz ama umutlarımız var inşallah. Ama gördüğüm kadarıyla şu son iki maçta geçen seneden kalan bir yanımız yok gibi görüyorum ama tabii e, yılların yeni başı olduğu için yeni yılın inşallah düzelir, güzel futbollar bize izletir diye umut ediyoruz. Valla geleceğe dair Avrupa'da pek şansımız olmasa da önemli olan Süper Lig'de tekrar bize o güzel milyonlarla beraber buralarda o heyecanı, o coşkuyu yaşatmayı inşallah isteriz.
Oluruz. İnşallah. Allah çalışana verir, isteyene verir. Birlikten dirlik doğar. Marş ileri marş ileri inşallah.
Trabzonspor ne yaptıysa güzel yapmıştır, doğru yapmıştır.
Seviyoruz ama.
Aynen, destekliyoruz.
Şehrimizin takımı.
<laughs>
Gönülden bağlıyız ama umarım şampiyon oluruz.
Ay evet, inşallah. Kolay gelsin.
Biraz problemleri var tabii, yani aşacakları daha çok yol var. Kadro bayağı bir şey. Güzel bir birlik beraberlik olursa kulüpte, taraftarda her şey olur. Niye olmaz?
Yani takım her zamanki bıraktığımız gibi de bir umut var. Genç jenerasyonun bir farkı olacağını düşünüyorum. Fatih Tekke'ye güveniyorum. Geçmişten gelen bir sevgiyle ama çok bir fark yarattığını düşünmüyorum. Abdullah Avcı ardından. Yani bu bir problem. Yani transferler dün yapılan oley. Telaffuz doğru mu? Onun gibi. Umarım daha iyi olacak. Umutluyuz. Başka şansımız yok. Her hafta sırf hafta sonu maçları için bekliyoruz ve artık diğer lig maçlarını izlemiyoruz. Sadece Trabzonspor, o da zevk vermiyor. Bundan yorulduk. Umarım değişir. Güzel olur. Bu kadar insan, her on kişiden beşinde forma var. Ee, bunun için buraya gelen insanlar tanıyorum. Trabzonspor'u tuttuğu için başka şehirlerden mahcup oluyoruz. Öyle söyleyelim.
İnşallah iyi ilerler abi bu sene, ne diyelim. Geçen seneki gibi olmasın.
İnşallah. Bakalım. Bu sene çok net transferler yapamadılar ama iki üç tane daha eksik yerleri alsalar daha iyi olur. İnşallah daha da iyi olurlar. Çünkü takımımız, şehrimizin takımı. Tabii ki de şey yapacağız. Fatih Hoca iyi bir teknik direktör. Oyunculuğu da zaten iyiydi. Bakalım hayırlısı. İnşallah derece başarılar yapar Trabzonspor'da.
İlk iki haftadaki Trabzonspor'un değerlendirmesini yaptığı zaman da e, vasatın vasat üzerinde bir takım ama yani ikide ikide yapması yine güzel. Yani iyi bir şey ama zamanla biraz daha zaman lazım. Biraz da e, kaliteli bir iki tane orta saha takviyesi yaparsa takım belli bir noktalara doğru çıkış yapmış olur. Beklent yani sezonda bekletim yani üç, dörtte beşte oynasın yeter bize.
iki iki yaptı. İnşallah başarılar diliyorum Trabzonspor'a. Ben de Trabzonspor'un taraftarı olarak e, destekliyorum. İnşallah e, eskileri eskileri aratmaz inşallah.
Trabzonspor şu anda ikide iki yaptı ama tabii ki taraftarların özlediği futbol sahada yok. Ama e, galibiyet galibiyettir. E, sabırla bekliyoruz daha güzel top oynamak için. E, ama Trabzonspor'un şimdi oyun potansiyeli olarak, futbolcuların kalitesi olarak orta sahada sıkıntıları var. Topu ileri taşıyacak topçusu yok şu anda yani. Bir Hamsi zamanındaki bir sekiz numaramız eksik. Eğer bunu tamamlayabilirsek Fatih Tekke'yi de çok seviyoruz ama ne olursa olsun sahadaki sonuç futbol Tekke'nin kaderini belirleyecek. Bu kaçınılmaz. Galibiyet güzel bir şey ama güzel futbolla bunu taçlandırmak lazım.
Nereden başlayacağımı vallahi ben de bilmiyorum ama öncelikle Fatih Hoca'ya şunu söylemek istiyorum ben. Tamam, Fatih, Tak- Fatih Tekke bu takımı kurmadı. Geldi, bir şeyler inşallah başarılı olur. Bu şehrin çocuğu. Trabzonspor'u tanıyor. Trabzonspor'da forma giymiş. E, çok da gol attı. Katkısı da oldu bizlere. Kendisine teşekkür ediyorum. Ama akşam ben seyrettim. Yani ağır, ağır çekilmiş ağır çekilmiş bir maç izledik yani. Ağır çekimde bir maç izledik. Orta saha yok. Ee, yeni alınan o bir tanesi gol atan mıydı? Ee, sol tarafta oynayan çocuk. O biraz daha böyle bir şeyler yapmaya çalıştı. Takımın genelinde bir durgunluk vardı yani. Bu takımı hızlı oynayabilecek bize beyin altı numara, sekiz numara, bunu söylüyoruz. Basa basa söylüyoruz her gün. altı numara, sekiz numara, hatta bir tane de güzel bir on numara. Ee, ona şunu tamamlayacak.
Bir on numara alınması lazım. Yani takım akşam baktım gerçekten, yani tamam kazanıyorsun ama tamam güzel ikide iki yaptık eyvallah ama önümüzdeki hafta mesela şey Samsun şey yok şeyle Antalya'la oynuyoruz. Peşine Samsun'dan burada oynayacağız. Yani bana göre zor maçlar yani. Bu bu kadro olan zor yani. Bir Göztepe'ye bakıyorsun, adamların bir kadrosu var. Yani bunlarla mücadele, Göztepe'yle benzem yani mücadele etmen lazım. Zor yani, bana göre zor.